Merhabalar. Adım Meri Çevik Simyonidis. 72 İstanbul doğumluyum. Doğma büyüme Kurtuluşlu, doğma büyüme İstanbullu bir Rum ailenin çocuğuyum. İlkokulu Kurtuluş Rum İlkokulu'nda bitirdim. Daha sonra Taksim Zapyon Rum Lisesi'ne gittim ve daha sonra üniversite tahsilimi Selanik'te Aristoteles Üniversitesi'nde felsefe okuyarak bitirdim. Geri döndüm. İstanbul'da yaşamaya devam ediyorum ailemle birlikte. Şu anda Mezedaki adında bir restoranın sahibiyim. Aynı zamanda gastronomi yazarıyım. Geldik yine bir Apokries dönemine, bir karnaval dönemine. Paskalya öncesi 40 gün süren oruç döneminin Sarakosti adı verilen oruç döneminden öncesi yapılan çılgın şenliğe. Baklahorani şenlikleri de denilen bu şenlikler Kurtuluş'ta çok uzun yıllar kutlanan ve inanılmaz eğlenceli, müziğin, mezenin, dansın, her türlü çılgınlığın aslında düzene, baskılara, tabulara karşı gelmenin verdiği bir karşı çıkış eğlenceleri, şenlikler, her tür çılgınlıkların olduğu inanılmaz bir şenlik dönemi. Bunlar Katara Deftera, yani temiz pazartesine kadar devam eder ve son bulur genel olarak tabii ki. Apokriye zaten kelime anlamıyla etten uzaklaştığımız, kreas et demek, apokreas yani zaten etten uzaklaşmak anlamında bir kelime, bir etimolojisi vardır. Baklahorani ise zaten etten uzaklaştığımız dönemde yenilen zeytinyağlıların, yapılan mezelerin, genel olarak baklagillerin daha çok kullanıldığı ve bu yiyeceklerle beslendiğimiz 40 günlük bir dönemin başlangıcı olarak Baklahorani dönemi adı verilmiş. Baklahorani şenlikleri, karnavallar Tatavla'da inanılmaz ünlüydü. Bunlar Büyük Pera Caddesi'nden, İstiklal'den başlayan, Kalyancıkuluk'tan geçip Dolapdere'den yukarı çıkıp Tatavla Meydanı'nda herkesin bir araya geldiği, bütün halktan insanların katıldığı çok büyük şenliklerdi. Bu şenlikler tabii daha çok halktan insanların katıldığı şenliklerdi. Üst sınıf insanların bunları biraz küçümsediği, biraz daha fazla kendi salonlarında, kendi bal maske adı altında kutladıkları salon karnavalları, salon balolarını tercih ederlerdi. Yani bu halkın her türlü deliliği, Amazon kadınların atlar üstünde çıkıp işte Tatavla'ya geldiği, maskaraların, palyaçoların, soytarıların, her türlü delilik ve çılgınlık yapanların, şarap şişeleri, bira şişeleriyle evlerinden çıkıp işte Tatavla Meydanı'na gelip istedikleri deliliği yapan, işte açık seçik fıkralar anlatarak bir şekilde deşarj olmayı deneyen, istediği dansı, istediği açık seçik fıkraları anlatıp işte konuşmaları yapıp birbirlerine takılan, tiyatral ve tamamıyla eğlenceye ve her türlü baskıya, her türlü tabuya karşı çıkmaya çalışan bir eğlence şeklidir. İstanbul, Roma, Bizans ve Osmanlı İmparatorluklarına başkentlik yapan çok kadim bir şehirdir. İçinde imparatorluğun gereği olarak barındırdığı binlerce medeniyet, binlerce köken, binlerce etnik gruplara ev sahipliği yapmış, analık yapmış bir bakıma kadim bir şehirdir. Ve buradaki çok kültürlülük, çok renklilik, çok sesli bir kültüre sahip olmasından ileri gelen inanılmaz bir zenginlik mevzu bahis. Bu bahsettiğimiz şenlikler olsun, bayramlar olsun, eğlenceler olsun, bütün bu renklerin bir yansıması oluyor. Ve bu kültürler mozaiğindeki bu renkleri ne kadar parlatırsak bu mozaik o kadar ışıldayacaktır. Ve bu mozaikleri, bu renkleri kapatmak hiçbirimize hiçbir şey kazandırmaz. Tam tersi, bunlar ışıldadıkça biz de bu mozaiğe ait olduğumuzu daha çok hisseder ve bundan da gurur duyarız. İşte bu çok kültürlülüğün merkezlerinden, hatta bu İstanbul'un bir minyatürü olarak bahsedebileceğim Tatavla Şimdiki ismiyle de Kurtuluş semti bizim doğduğumuz ve büyüdüğümüz çok özel bir semttir. Bu özelliklere sahip tabii ki unutmamamız gereken adalar var. Prens Adaları, Kınalı, Burgaz, Heybeli, Büyükada, yani Proti, Antigoni, Halki και Prinkipo. Tabii Sedef Adası'nı da unutmamak gerekir. Şimdi bu adalarda yaşam zaten Türküyle, Alevisiyle, Kürdüyle, Levanteniyle, Sefaratıyla hep beraber iç içe, birbirlerine güvenerek, birbirlerinin dostluklarını yaşayarak, bunları tadarak, bizler de bunlardan nasibimizi alarak büyüdüğümüz için bunların değerini çok iyi biliyoruz ve bunları korumaya çalışan bir ekibiz. Hepimiz bunlar için aslında şu anda bir mücadele veriyoruz. Bu Apokriz karnavallarını da yeniden yaşatmak aslında bu duygunun ürettiği bir hissiyat ve bunlar için de elimizden geleni yapıyoruz. Efendim, bu İstanbul'un çok kültürlü ve çok sesli ve çok renkli bir mozaiğe sahip olmasının tabii ki müziğe ve sanata ve mimariye etkisinin çok büyük olduğunu biliyoruz. Tabii ki bunun bir de gastronomiye olan yansımaları var. Yani İstanbul sofralarının bu kadar özellikli, bu kadar lezzetli, bu kadar güzel, bu kadar zengin olmasında aslında bu çok kültürlülüğün sonucu olarak olduğunu anlayabiliyoruz. Bunun temsili olarak ve bunların unutulmamasını aslında ben de kendime bir hedef olarak benimsedim ve bunun üzerine Mezedaki'yi kurdum. Mezedaki de aslında bu İstanbul'un işte bin bir çeşit mezesini olabildiğince, elimden geldiğince, annemden, babamdan ve ailemden gördüğüm kadarıyla onların da tariflerini öne çıkararak, onları da yaşadıkça onlardan da onların nasihatlerini dinleyerek yaptığım özel mezelerimi ben de dükkanımda satmaya çalışıyorum. Hatta biraz da ilerledim. Bunları işte mezedaki lezzet atölyeleri yaparak, workshoplarla gençlere, genç nesile kendi gücümün yettiği kadar öğretmeye çalışıyorum. Burada zaten aynı zamanda Haliç Üniversitesi'nde de gastronomi bölümünde dersler vermeye de başladım. Mezedaki'de her türlü Ermeni, Rum, Safarat, Çerkez, <laughs> bin bir tane meze var. Bunları Bunlarla ilgili zaten bir workshop'u şimdi izleyeceksiniz. Çok eğlenceli, çok güzel. Hep beraber en sonunda oturup sofraya yemekleri yaptıklarımızı yediğimiz, çok güzel muhabbetlerin döndüğü, inanılmaz güzel sofralar hazırlıyoruz. Tabii ki bu tatavla aynı zamanda kurtuluş, aynı zamanda bütün bu sofraların işte en güzel şekliyle yenildiği, bu bayramların kutlandığı, bu bayram sofralarının herkesin kendince, işte Ermeni'nin kendi mezesiyle, Rum'un kendi tatlısıyla, işte Sefaret'in kendi balık yemeğiyle kutladığı, herkesin bir sofrada buluştuğu çok özel bir semttir dediğimiz gibi.
Lay, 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 lay. Σήκω, χόρεψε σιρτάκι με τρελή διπλοπένια. Χόρεψε το σαμορτάκι να βουήξει γειτονιά. Έλα, πιάσε μ' αυτόν νόμο κι όπα πρώτα το δεξί. Κι αν μου κουραστείς στον δρόμο θα σε βάλω σε ταξί. Έλα.
Lay, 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 lay,
lay, lay, lay, lay, lay, lay, lay, lay, lay, lay, lay, lay, lay, lay, lay, lay. Lay, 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 lay.
Haydi kaldır kadehini, yaslan arkana şöyle. Sen de unut dertlerini, biz de birlikte söyle. Haydi kaldır kadehini, yaslan arkana şöyle. Sen de unut dertlerini, biz de birlikte söyle. Lay, Lay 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 lay.
Biraz bu Pangaltı'dan Tatavla'ya kadar, Kurtuluş'un son durağına kadar inerken benim belleğimde çok özel yerleri olan, çok sevilen şarküterilerden bahsetmek istiyoruz. Bunların bazılarını gezme olanağımız oldu. Öncelikle son zamanlarda Antakya ve Ermeni mutfağıyla ve ailelerinin reçetelerini uygulayarak inanılmaz etkileyici ve güzel lezzetler üreten Mezme şarküteri ve meze markasından bahsetmek istiyorum. Mezme son zamanların trend mezelerini üretmeye çalışıyor. Onlar da herhalde aynı ruhla ellerinden kaybetmeden bu geleneklerin, bu sofra kültürünün, bu meze kültürünün kaybolmaması için ellerinden geleni yapan genç arkadaşlarımız, hepsine hayırlı işler ve başarılar diliyorum. Tabii ki unutulmaması gereken Tuşba ve Tadal şarküterileri var ki bunlar gerçekten birinci kalite ve kalitelerini uzun yıllardır bozmadan devam ettiren, bu çok değerli bir şeydir arkadaşlar. Bozmadan damak tatlarımıza aynı lezzeti bir şekilde koruyarak bugünlere kadar gelen, benim şahsen çocukluk yıllarımdan babamla birlikte işte meze alışverişi yaptığımız zamanlarda ne kokusunu unuturum bu şarküterilerin ne de çok özel meze lezzetlerini taramasıyla, avotarahosuyla, çerkez tavuklarıyla, közlenmiş mis kokulu patlıcan salatalarıyla belleğimde çok ayrı bir yerleri vardır bu şarküterilerin. Daha sonra Kurtuluş Caddesi'nden aşağı doğru inerken pelit turşuları var. Bunlar da rengarenk büyük büyük kavanozlarında ve her türlü sebzenin turşularını görebileceğin, tadabileceğin, domatesinden patlıcanına, biberine, işte eriğine, salatalığına, lahanasına, biberine ve çok güzel tabii turşu sularını içtiğimiz, yine böyle çocukluk anılarımda çok özel yeri olan bir markadır Pelit turşuları.
Ve tabii ki Kurtuluş Caddesi'nin zengin yeme içme dükkanları ve markalarının hepsini gezebilme ve anlatabilme olanağımız yok. Birkaçını anlatıyoruz ama pastaneleriyle, işte buram buram kokan Paskalya çöreklerinin kokularını, çikolataları, profiterollerini, pastalarını, birçok farklı ürünlerini satan dükkanlar Kurtuluş Caddesi'ni hala süslemekte. İnerken yavaş yavaş artık Kurtuluş'un Tatavla son durak meydanına doğru iniyoruz. Ve Gaytanaki'ye belki de binerek tüm coşkumuzla, tüm iyi niyetlerimizle güzel bir Paskalya olması için hepimiz dileklerimizi, umutlarımızı ve nice Paskalyaları yine hep beraber kutlamak için ve pandemiden uzaklaşarak insanların eski keyiflerine, eski coşkularına ulaştıkları çok güzel bayramlar diliyoruz efendim. İyi günler. Mutlu bayramlar, mutlu Paskalyalar.